kimsesiz seyyahı, meçhuller Caddesi Ben, yankısından kaçan çocuk, kendi sesinin. Ben, sırtında taşıyan işlenmedik günahı, Allah'ın körebesi, cinlerin padişahı. Ben, usanmaz bekçisi yolcu inmez hanların. Ben, tükenmez ormanı, ısınmaz külhanları. Ben kutup yelkenlisi buz tutmuş kayalarda, öksüzün altın bahtı, yıldızdan mahyalarda. Ben Başağır gelmiş boşlukta düşen fikir, benliğin dolabında kör ve keş beygir. Ben Allah diyenlerin boynlarında vebal, ben bugünküne mazi, yarınkine istikbal. Ben, ben, ben haritada deniz görmüş, boğulmuş, dokuz köyün sahibi, dokuz köyden kovulmuş hep ben ayna ve hayal hep, hep ben pervane hep ve mum. mum ölü ve münker nekir baş dönmesi uçurum